Լուսաւոր։
Ամենեցուն։
Զմիւռոնս նոր կնքեմք
Ետուր ուրախութիւն զի արքվիցես։
Առաքեա զամենազօր հոգի։
Այո։
Եթէ իցէ ի քեզ։
Սրբեա դաւանի մեր ջրոց ի ձեռն Տեառն մերոյ Յիսուս։
Տէր կամար առ Յիսուս։
Առատաձեռնեա երանութիւն։ Միւռոնին պիտի խառնենք վարդի ջուրը եւ բալասանը։ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Սրբալոյս Միւռոնին պիտի գայ միանալու Սուրբ Էջմիածնի Ամենայն Հայոց Կաթողիկոսութեան Սուրբ Միւռոնը, որպէս խորհրդանիշ հայ եկեղեցւոյ եւ հայ ժողովուրդի անքակտելի միութեան։ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան դարաւոր հին Միւռոնը։ Սրբալոյս նոր Միւռոնը պիտի օրհնենք մեր եկեղեցւոյ մեծագոյն հայրապետին Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչին սրբազան աջով։ Սուրբ Միւռոնս այս նշանա։
Մեր Տեր Գարեգին Երկրորդ Ամենայն Հայոց Կաթողիկոսի ջերմ ողջույնները։
Թող այս Միւռոնը դառնայ պահապան մեր կեանքին, լոյս մեր ճամբաներուն դիմաց, վահան հաւատքի եւ բալասան մեր ցաւերուն, հիվանդութիւններուն ու դժուարութիւններուն։
Evet, bu şekilde tören yapılıyor Beyrut'taki Kilikya Kilisesi'nde. Arkadaşlar farklı bir fotoğraf gelsin.
Evet, kaldığımız yerden şu an yine karşımıza geldi. Beyrut'taki Kilikya Ermeni Kilisesi'nde Kozan'dan götürülen tarihi altın kazan. Dış tarafı altın renginde ama iç kısmı gümüş olaraktan yapılmış. İstanbul'daki Ayasofya Kilisesi'ni andırıyor. İsmi Ayasofya Kilisesi'ni vermişler Ermeniler. Altın kazanda her sene bahar mevsiminde çiçekler kaynatılıyor ve Hristiyanlığa geçiş olayı töreni yapılıyor. Bugün hala yapılıyor. Evet, karşımızda Beyrut'taki kilisenin müzesinde bulunan tarihi altın kazan. Evet, değişelim bunu. Gördüğümüz gibi başpapaz böyle bir insan kolu şeklinde bir e, yüzyıllar önce Ermenileri Hristiyan yapan bir e, papazın cesedinin dışını kaplamışlar ve o kolla altın kazan karıştırılıyor. Ufak parçalar insanlara dağıtılıyor. Dağıtılan parçalarla bebeklerin göğüsleri yıkanıyor. Evet, o törenden bir fotoğraf şu an görüyorsunuz. Evet, değişelim. Beyrut'taki bu olay sadece bir dini tören gibi algılamak lazım. bin dokuz yüz altmış beş yılında Beyrut yakınlarında Bikfaya Tepesi'nde bir soykırım anıtı yapıldı. Bakın, anıta dikkatle bakın. Bu bir kadının ağlaması, yalvarması mı yoksa intikam alacağız duygusunun yansıtılması mıdır? Anıtın dikilme tarihi bin dokuz yüz altmış beş. İlk anıt dünya kamuoyunda Beyrut'ta dikildi. Adana'dan giden, Kozan'dan giden Ermeniler ve kilise bu anıtı Beyrut'a dikti. Hemen arkasından Ermenistan başkenti Erivan'da, Amerika'da, Kanada'da ve Avrupa'da peş peşe anıtlar dikilmeye başlandı. bin dokuz yüz altmış beş ve sonrası ilk anıt Beyrut'ta dikildi. Bu anıt Ermenilerin kin ve intikam duygusunu hatırlatıyor. Evet, değişelim. Kilisenin kapısının üzerinde böyle bir kabartma heykel var. Bir papaz eliyle bir kiliseyi tutuyor. Tuttuğu kilise Kozan'daki tarihi Ermeni Manastırı. Kilisenin inşa tarihi çok eski ancak kapının üzerinde böyle bir kabartma var. Yani diyorlar ki biz Kozan'daki kiliseyi, Adana'yı unutmadık. Bir gün tarihi hedeflerimize ulaşacağız. O düşüncenin canlandırıldığı bir kabartma heykeli şu an görüyorsunuz. Evet, değişelim.
Değerli seyirciler, altmış beş yılı ve sonrasında önce soykırım anıtları dikildi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Amerika San Francisco'da yaşlı bir Ermeni iki Türk diplomatı öldürdü. Bahadır Demir ve arkadaşını. Bu olay Ermeni kamuoyunda ve dünya kamuoyunda yaşlı bir Ermeninin Adana'daki yaşanan olaydan dolayı bir intikam duygusunun yerine getirilmesi gibi algılandı. yetmiş üçteki Yanıkyan'ın öldürdüğü iki Türk diplomatının ölmesiyle beraber Asala örgütü tarih sahnesine geldi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bin dokuz yüz seksen dört yılına gelinceye kadar sayıları kırkı aşkın diplomatımız kalleşçe öldürüldü. Atina, Viyana, Fransa, İngiltere, Amerika ve Kanada'da öldürülen diplomatlarımızın arkasından Türkiye'de bir panik havası vardı ve dünya kamuoyu Asala örgütünün iddialarıyla çalkalandı. Onlar diyorlardı ki biz bin dokuz yüz on beşin intikamını alıyoruz. Bütün dünya Ermeni soykırımını tanıyacaktır. Sade burada kalmayacağız. Ermenilere tazminat verilecektir. Ve biz büyük bir Ermenistan'ı kuracağız Türkiye'nin doğusunda. Bu düşünceyle Asala örgütü eylem yaptığını söylüyor. Türkiye'nin parçalanması, Türkiye'nin doğusunda bir Ermenistan kurulması, soykırımın tanınması ve tazminat istekleri. O isteklerle eylem yapan Asala örgütünün öldürdüğü Türk diplomatlarının ortak bir resmini görüyorsunuz. Evet, değişelim bunu. Burası Adana. Kozan Sancağı, Adana, Mersin. Şu anda değerli seyirciler, elimde bir kitap var, Hacin kitabı. Bu kitabın yazarı saygıdeğer tarihçi, araştırmacı, eğitimci Ahmet Kaytancı hocamız. Ahmet hocam, telefonla evet yayına katılıyorsunuz. Hocam merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Cezmi Hocam.
Ee, Ahmet hocam, siz kamuoyunda Çukurova Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı olaraktan yöremizdeki tarihi olayları, Türk-Ermeni ilişkilerini, özellikle Saimbeyli Hacın olaylarını çok iyi araştıran ve yazılar yazan bir insansınız hocam. Evet, e, sizin de yaşadığınız Haçin, bugün Saimbeyli kasabasına, ilçesine Ermeniler yakın zamanda geliyorlar mı hocam? Orada inceleme yapıyorlar mı?
Evet Cezmi Bey, geliyorlar. Ancak bugün Saimbeyli'nin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dördüncü yılı. Bu vesileyle de e, Saimbeyli halkına ve Türk milletine iyi ki kurtuldunuz diyorum.
Evet.
Bir daha Allah o günleri göstermesin diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Son yıllarda özellikle Saimbeyli'den, Hacın'dan giden Ermenilerin torunları Saimbeyli'yi sık sık ziyaret etmektedirler. Bu insanlar mutlaka iki bin on beş yılını rövanş yılı olarak ilan etmişlerdir. Çok yakın zamanda Kaliforniya eyaleti komiseri Saimbeyli'yi ziyaret etti. Babası Hacınlı'dır. Aynı zamanda Arjantin Ekonomi Bakanı'nın eşi Hacınlı'dır. O da yakın zamanda Saimbeyli'yi ziyaret ettiler. Saimbeyli'ye, Saimbeyli'den giden Ermenilerin torunları sık sık gelmektedirler.
Evet. Peki hocam o gelen Ermeniler e, Saimbeyli'ye bir soykırım olayını savunuyorlar mı yoksa başka bir amaçla mı geliyorlar?
Şimdi diasporanın dünyada yayınladığı bildirilerin etkisine girdikleri muhakkaktır. Ancak Saimbeyli'ye gelip Saimbeyli insanıyla görüştüklerinde, konuştuklarında farklı bir pozisyona girdiklerine ben şahit oldum. Biz Saimbeyli'de sanıyorduk ki sadece Türkler Ermenileri katlettiler. Burada binlerce soydaşımızı katlettiler sanıyorduk. Burada öğrendik ki Türkler de çok sayıda Türk de öldürülmüş. Buna şahit olduk, biz üzüldük şeklinde beyanlarına ben şahit oldum.
Peki Ahmet Hocam bir Saimbeyli tarihçi olarak, yazar olarak sizin de ailenizden olaylarda hayatını kaybedenler oldu mu hocam?
Elbette oldu. Sadece benim değil, Saimbeyli insanının tamamına yakın ailesinde katledilen insanlar olmuştur. Asıl soykırım Türklere karşı yapılan bir hareketin sonucunda olmuştur. bin dokuz yüz yirmili yılların başında, özellikle Mart ayında benim ailemden kırk kişi Ermeniler tarafından katledildi. Bu insanların hiçbirinin elinde silah yoktu, cephane yoktu, hepsi masum, sivil halklardı. Baba tarafından kırk kişi katledildiği gibi anamın kız kardeşi yani teyzem Ayşe de Ermeniler tarafından katledildi, üç aylık gelindi. Savaş kötü bir şeydir. Bu savaşın kötülüğünü anlatmak için bugünü de görmek gerekiyormuş demek ki. Bakıyoruz, Suriye'de de aynı katliamlara şahit oluyoruz. Bizi dün parçalamak isteyenler, bölmek isteyenler aynı oyunlarını bugün de sergiliyorlar. Sadece benim ailemden değil Saimbeyli'de, Saimbeyli'nin yerli halkının tamamının ailesinden insanlar katledilmiştir. Belki de en az katledilen ailelerden bir tanesi benim, o da kırk kişidir.
Sayın Hocam son olarak dünya barışı ve geleceğin örneğin insan veya toplum ilişkilerinde bu Türk-Ermeni ilişkileri için hocam ne yapmak lazım? Yani aklın doğrusu ve insanlığın doğrusu ne olması lazım?
Aklın doğrusu geçmişten ders alarak bugün daha sulh içerisinde, barış içerisinde insanların birbirini öldürmeden, katletmeden, insanların birbiriyle bağlantıya geçmesinde fayda olduğuna inanıyorum. Eğer Ermeniler İkide bir de ısıtıp ısıtıp Türkler bizi katletti gibi mücadelelere veya olumsuz davranışlara girmezlerse zaten Türkiye'de Ermenilere karşı bir hareket yoktur. Ermenilerin sakin olması gerektiğine inanıyorum. Kin ve nefretle kimsenin bir yere varacağını düşünmüyorum. Anadolu artık Türk vatanıdır. Ermeniler ne zaman gelirse başımızın üstünde yeri var, misafirimiz olurlar. Ancak kan davası güdenler her zaman kaybedecektir. Saimbeyli halkı çok duyarlıdır. Çünkü her aileden şehit vardır. O insanlar vatanını, milletini, devletini, bayrağını seven insanlardır. Türkiye'ye geldiklerinde Ermeniler, Saimbeyli'ye geldiklerinde bizim hemşehrilerimiz, biz onları severiz, koruruz. Ancak geçmişi karıştırmanın, geçmişe dönük savaşlar ilan etmenin hiçbir anlamı yoktur.
Evet, peki Ahmet Hocam, şimdi dünyanın her yerinde Saimbeyli olsun veya olmasın, yani eski ismiyle Haçin. Ermeniler hocam e, Çukurova'ya gelsinler mi?
Evet.
Saimbeyli'ye gelsinler mi hocam? Gelsinler mi yani, bir Türk Ermeni merhaba diyelim mi onlara?
Yani misafir olarak gelmelerinde hiçbir mahsur yoktur. Ancak toprak talebi, tazminat talebi gibi savaşı kışkırtacak faaliyetlere girmelerini asla kabul etmemiz mümkün değildir.
Evet diyor Sayın Ahmet Kaytancı. Çukurova Stratejik Araştırmalar Merkez Bankası Başkanı, tarihçi yazar Ahmet Kaytancı hocamız konuştu. Hocam çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet değerli izleyiciler, Çukurova'nın her yerinde olaya ilgi duyan bilim adamlarına dokunduğunuz zaman pek çok bilgi verebiliyorlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden görüntü varsa fotoğraf ekrana gelsin. Değerli izleyiciler, kısa bir ara veriyoruz. Ermenilerin Kozan'daki tarihi hakları ve iddialarla ilgili yapmış olduğumuz bu ilginç yayının devamını göreceksiniz. Çok ilginç konular var, filmler var. Efendim biraz ara veriyoruz. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.